Merhaba arkadaşlar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım. Evet, bugün Guido ile başlıyoruz istek üzerine ve örümcek dostum bizlerle. Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Dinoco ailesi ve Rusty's ailesini yarıştıracağız. Ee, çünkü yorum kısmında isteyenler vardı, isteyen arkadaşlarımız vardı. İşte abi Rusty's ve e, Dinoco ailesi yarışsın falan diye. Bugün çok farklı bir haritada yarışacağız. Burayı hiç görmediniz. İlk defa göreceğiniz bir yer. Şu an gidiyoruz. Özel bir bölgemiz burası arkadaşlar. Burada yarış yapacağız. Yarışımız e, rampa yukarı olacak. Yani e, dağ yolu, dağ yolu olacak. Bildiğiniz burası dağ yolu haritası zaten. E, dağ yolunda rampalardan atlaya atlaya tepeye kadar ulaşacağız. Tek turluk bir yarış olacak arkadaşlar. Bayağı güzel olacak. Buna emin olabilirsiniz. Oo, kimler varmış burada? Polis Şimşek ve Şerif. Merhaba bakalım arkadaşlar. Evet, Guido ile devam ediyoruz. Şimdi şuradan döneceğiz. Yalnız Guido'yu kullanmak çok zor. Gerçekten çok zor Guido'yu kullanmak. Evet, döndük. Ee, buralar arkadaşlar yarışımızın başlangıç noktası. Vay be, süper kahramanlara bakın. Deadpool, Flash, Batman, Kaptan Hulk, Superman ve Demir Adam bugün bizlerle. Vay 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 vay, Dinoco ailesi, vay ve Rusty's ailesi de burada arkadaşlar. Şimdi Guido'muzu şöyle park edeceğim ve daha sonra bugün kimler nasıl yarışacak hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz rampaları görüyorsunuz zaten. Bu yolda yarış yapacağız ve ee, dağımızın yukarısına kadar dümdüz bir yarış olacak. Ama rampalardan atlaya atlaya gideceğimiz için bayağı tehlikeli olacak, bayağı zor olacağını düşünüyorum. E, iki, iki kişi iki kişi yarış yapacağız arkadaşlar bugün. Onu da söyleyeceğim şimdi. Bugün Rusty's ailesi ve Dinoco ailesinin kapışması olacak. İlk kez kapışacaklar. Bugün Dinoco ailesinden Kral, Dinoco, Cruz, Dinoco, Chick, Şimşek ve Mater var. beş kişi var arkadaşlar. Rusty's ailesinde ise Canavar Şimşek, Şimşek, Rusty's, ee, e, bunun ismini yabancısını söylemeyeyim, bilmeyeniniz çoktur. Çünkü ben Türkçe olarak söyleyeyim size. Yarışçı Şimşek diyoruz biz buna. Rusty's ailesi. Yine Roket Şimşek'i de ben Rusty's ailesine dahil ettim. Ve Mater'ı da Rusty's ailesine dahil ettim. Çünkü Mater Şimşek'in çok yakın arkadaşı olduğu için ben Mater'ı da bugün Rusty's ailesine dahil ettim. Çünkü Dinoco Mater ve e, normal Mater'ımız Rusty's Mater yarışsın diye. Bugün arkadaşlar tek tek yarış yapacağız. Yani mesela örnek veriyorum. Dinoco Mater ve Mater, e, Dinoco Şimşek ve Şimşek, işte Chick ve Yarışçı Şimşek, Roket Şimşek, Cruz, Kral ve Canavar Şimşek gibi gibi. Yani böyle olacak yani. Herkese tek tur yarış yapacağız. Umarım hoşunuza gidecek. Çünkü bayağı eğlenceli olacak. Bu rampalarımız özellikle araçlarımızı ve süper kahramanımızı bayağı yoracak. Çünkü rampadan atladığımızda araç taklatabilir ve yarışı çok gerisinde kalabilir araçlarımız. Bakalım günün sonunda Rusty's ailesinden kaç yarış kazan, yani beş yarış olacak bugün arkadaşlar toplamda ve beş yarışın kaçını Dinoco ailesi ve kaçını Rusty's ailesi e, kazanacak. İsterseniz ilk olarak Dinoco Mater ve Mater yarışı başlasın mı arkadaşlar? Haydi bakalım örümcek dostum. Dinoco Mater ve Mater yarışı başlasın. Evet arkadaşlar, ilk yarış söylediğim gibi Dinoco Mater ve Mater arasında başladı. Şu an Dinoco Mater ve Mater'ın güzel bir yarışını izleyeceğiz. Bakalım siz de haritamızı beğenecek misiniz? Parkurumuz hoşunuza gidecek mi derken ilk atlama geldi. Dinoco Mater ve Mater'ın mükemmel atlaması var. Şu an ikinci zıplama yerinden zıpladık. Oo, fena kaza yapacaklardı. Dinoco Mater şu an sağ taraftan epey iyi gidiyor. Mater ve ikisi de çok iyi atlıyor şu an arkadaşlar. Bayağı iyi bir yarış. Bayağı bir heyecanlı gidiyor. Şu an of, az kalsın devrileceklerdi. Dinoco Mater fena gidiyor yalnız arkadaşlar. Şu an gerçekten çok tehlikeli. Şu an Mater'ını geçmeye çalışıyor ama Dinoco Mater gerçekten çok kuvvetli, çok iyi bir araç. Ve Dinoco Mater <laughs> kaza yaptı. Evet, Dinoco Mater kaza yaptı arkadaşlar. Şu an Mater yarışı bırakmıyor tabii ki. Devam ediyor derken oh! Arkadaşlar bu kadar şanssızlık olmaz. Normal Mater'ımız da kaza yaptı. Şu an aşağı doğru da hatta gidiyor. Gidiyor şu an. Mater, ne yapıyorsun <laughs> dostum? Arkadaşlar şu an şu an çok feci oldu ve Mater'ı maalesef diskalifiye etmek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Yarış yerinden çıktı. Şu an gördüğünüz gibi çok ama çok hata yaptım dostum. Yarışı maalesef Dinoco Mater kazanmış sayıyorum arkadaşlar. Siz de hak verirsiniz ki görüyorsunuz. Resmen aşağı düştü yani. Olmadı bu dostum. Olmadı. Şimdi arkadaşlar diğer yarışımıza geçelim artık. Evet, ikinci yarışımız Dinoco Şimşek ve Şimşek yarışı başlıyor. İlk yarışı Mater'ın çok büyük bir hatasıyla kaybetti. Rusty's ekibi arka pardon da evet Rusty's ekibi kaybetti. Pardon arkadaşlar ve ilki ilk yarışı Dinoco Mater kazandı. Şu an Şimşek ve Dinoco Şimşek'in yarışını izliyorsunuz ve Dinoco Şimşek şu an mükemmel gidiyor. Şimşek arkasından onu kovalıyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hiç bilmiyorum, inanın bilmiyorum arkadaşlar. Şu an mükemmel bir kapışma var. Şimşek arkadan gidiyor. Dinoco Şimşek taklattı. Evet, yine taklattı arkadaşlar aynı yerde ve şu an Şimşek devam ediyor yarışa. İlk atlama da geldi buradan. Evet Şimşek. Oo. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey yok. Yine taklattı. Dinoco Şimşek ikinci hata yaptı ve Şimşek yarışı bırakmıyor. Bitiş noktamıza doğru gidiyor ve bitiş noktamız gözüktü. Yarışımız bitmek üzere ve bitti. İşte bu. Evet, ikinci yarışı Mater'ın hatasını telafi eden Şimşek McQueen kazandı ve Dinoco Şimşek de daha yeni geliyor. Kazandık dostum Dinoco Şimşek. Evet arkadaşlar, Şimşek yarışı, Dinoco Şimşek yarışı kaybetti. Şimdi diğer yarışımıza gideceğiz. Bakalım neler olacak orada. Ve üçüncü yarış başlıyor. Rusty Şimşek ve Cruz, yani Dinoco Cruz'un yarışı başladı şu an. Evet, yarışçı Şimşek, vay be, nasıl gidiyor öyle arkadaşlar. Of, Cruz kafesi dikilecekti yalnız. Şu an ee, yarışçı Şimşek ön tarafta çok hızlı gidiyor. Cruz Ramirez bayağı geride kaldı arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle size. Şu an yarışımız tüm hızıyla devam ediyor. Evet, ön tarafta yarışçı Şimşek farkı epey açtı. Arkadan Cruz yetişmeye çalışıyor. Dinoco Cruz. Vallahi bu yarış çok kapışmalı oldu arkadaşlar. Yarışçı Şimşek gerçekten farkını gösteriyor şu an. Bakalım taklatanımız inşallah olmaz arkadaşlar ve mavi rampadan da uçtuk. Of, yalnız yarışçı Şimşek çok iyi uçuyor arkadaşlar. Gerçekten çok iyi uçuyor. Şimdi kırmızı rampamızdan da uçuş geldi. Cruz çok kötü düşüyor yere. Cruz dostum <laughs> yapma bunu Cruz. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Cruz hata, ufak bir hata yaptı. Bitiş çizgimize gidiyoruz bakalım. Evet, yarışçı Şimşek yarışı bitirdi arkadaşlar ve Cruz ikinci oldu. Evet, görüyorsunuz bu e, çok talihsiz bir yarıştı. Evet, <laughs> yarışçı Şimşek geri gidiyor. Evet arkadaşlar, üçüncü yarışımızın galibi yarışçı Şimşek oldu. Bakalım şimdi dördüncü yarışımızda kimler yarışacak? Pistimize doğru ilerleyelim. Evet, bu yarışımızda Chick Hicks, Dinoco Chick Hicks ve Rocket Şimşek McQueen yarışı olacak. Evet, bu dördüncü yarışımız sanırım. İlk rampadan uçuş geldi. Oo, fena uçlar ve Chick biraz kaza yaptı arkadaşlar. Ve Şimşek ikinci uçuşunu yaptı. Şey, Roket Şimşek. Roket Şimşek devam ediyor. Bakalım üçüncü rampadan uçuş. Harikaydı. Evet, arkadan Chick yetişmeye çalışıyor arkadaşlar ama yani bilmiyorum, sanırım Roket'e yetişemez. Roket dostum yapma bu hatayı. Yapma bu hatayı. Ve şu an Chick yetişti sanırım. Evet, Dinoco Chick geldi. Yetişti. Ama Dinoco Chick tekrardan bir kaza <laughs> yaptı şu an. Gerçekten çok tehlikeli işler oluyor arkadaşlar. Roket Şimşek mor rampadan da uçuşunu yaptı. Evet, sanırım bu yarışı mükemmel kazanacak gibi gözüküyor. Derken şu an aman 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 aman. <laughs> Arkadaşlar Roket Şimşek ufak bir hata yaptı tekrardan ama yarışı liderliğini sürdürüyor. Roket Şimşek başarılı bir şekilde. Dinoco Chick bayağı geride kaldı. Roket Şimşek şimdi roketine basacak sanırım. Ve roket bastı. Vay vay vay, mükemmel gidiyorsun dostum. Ve yarışımızı Roket Şimşek kazandı arkadaşlar. Dinoco Chick'e karşı. Dinoco Chick iki kere rampadan uçarken maalesef kaza yaptığı için arkadaşlar yarışımızı kaybetti. Roket Şimşek yarışı kazandı. Dinoco Chick ikinci oldu. Şu an duvara da vurdu fena bir şekilde. Şimdi isterseniz son yarışımıza gidelim mi, ne dersiniz bakalım. Canavar Şimşek McQueen ve Kral yarışı başlasın. Ve son yarışımız başlıyor. Canavar Şimşek ve Kral yarışı izleyeceğiz. Bakalım Canavar Şimşek Kral'a karşı üstünlük sağlayabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. İlk rampadan uçuşta fena bir takla attı Canavar Şimşek ve Kral da büyük bir takla attı arkadaşlar. Şu an toparlanmaya çalışıyorlar. Kral tekrardan dönüşünü yaptı ve canavar da dönüş yaptı. Canavar Şimşek ve Kral yarışı devam ediyor arkadaşlar. Canavar Şimşek'in güzel uçuşu geldi ve Kral arkasından kovalıyor. Bakalım Canavar Şimşek bir mucizeyi gerçekleştirebilecek mi? Yoksa e, Kral mı yarışı kazanacak? Şimdi rampadan uçuş geldi. Şu an, şu an, şu an çok feci bir kraldan hata geldi arkadaşlar ama şu an bakalım toparlayabilecek mi? Kral geriden Canavar Şimşek'e yetişmeye çalışacak arkadaşlar. Kral şu an fena yardırdı gidiyor. Ön taraftan Canavar Şimşek devam ediyor. Bakalım bu yarışın galibi kim olacak? Yalnız Kral arkadan fena gidiyor arkadaşlar. Sanırım Canavar Şimşek'le fena bir kapışma bizi bekliyor birazdan. Şu an Kral uçuşunu yaptı ve Canavar Şimşek'e yetişti. <laughs> Şu an fena heyecanlı. Ve son rampadan uçuş geldi. Kral taklattı. Olamaz <laughs> arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Toparlanmalısın artık. Gerçekten böyle bir hata yapmaması lazımdı. Dinoco Kral'ın, King'in olmadı bu. <laughs> Gerçekten büyük bir kazaydı arkadaşlar. Şimdi ve tabii ki Canavar Şimşek çok büyük bir şansı vardı bugün ve yarışı lider bitirdi. Kral ikinci bitirdim dostum, olmadı bu iş. Gerçekten olmadı arkadaşlar. Canavar Şimşek geri yarış pistimize doğru dönüyor, toplantı bölgemize. Şimdi bir gidelim, durumumuza bir bakalım neler oldu bugün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yarışımızın sonuçlarına bakacağız tekrardan. Bugün gerçekten Rusty's ailesi çok şanslı değil miydi arkadaşlar sizce de? Ben bugün gerçekten Rusty's ailesini çok şanslı buldum. Çünkü yani Dinoco ailesinden yarışı kazanabilecek çok kişi vardı ama gerçekten büyük çok şal, talihsizlikler yaşadılar. Evet, ilk yarışımızda Dinoco Mater ve Mater yarışında Dinoco Mater yarışımızı kazandı arkadaşlar. Evet, ikinci yarışımızda Dinoco Şimşek ve Şimşek McQueen yarışı oldu. E, rampalarımızdan atlarken çok takla falan attılar arkadaşlar. Dediğim gibi taklatabilirler demiştim. Tehlikeli bir yarış sonuçta ve yarışımızı Şimşek McQueen kazandı. Üçüncü yarışımızda Dinoco Cruz Ramirez ve Yarışçı Şimşek'in yarışı vardı. Yarışçı Şimşek yarışımızın galibi oldu. Diğer yarışımızda Roket Şimşek McQueen ve Dinoco Chick yarıştı. Dinoco Chick çok fazla takla attı arkadaşlar. O rampalardan atlarken gördünüz zaten. Çok fazla takla attı ve çok talihsizlikler yaşadı. Ve Dinoco, e, da Dinoco diyorum, Roket Şimşek affetmedi bu yarışı ve yarışımızın galibi oldu. Daha sonra son yarışımızda belki de en talihsiz, e, hatta en şanssız diyeyim daha doğrusu, en şanslısı Canavar Şimşek'ti. Çünkü Canavar Şimşek normalde kralı asla geçemeyecek bir araç ama gördüğünüz arkadaşlar o rampalardan atlarken atlama bölgelerinden kral çok büyük hatalar yaptı ve bunun sonucunda da Canavar Şimşek affetmedi ve tam gaz bir şekilde yarışımızın galibi oldu. Bugün beş yarış yapıldı aile arasında. Dinoco ve Rust-eze ailesi arasında dört yarışı Rust-eze ailesi kazandı. Bir yarışı Dinoco ailesi kazandı arkadaşlar. Eğer bu haritamızı beğendiyseniz burada yine değişik yarışlar yapmaya devam edebiliriz. Bu daha birinci bölümümüzdü arkadaşlar, Dinoco ve Rust-eze ailesi arasında. Bunun daha diğer bölümleri olacak. Farklı haritalarda yapacağız. İkinci bölüm, üçüncü bölüm ama bugünkü yarışı Rust-eze ailesi kazandı. Dinoco ailesi severler üzülmeyin. Daha yarışlarımız devam edecek. Bugün Rust-eze ailesi sevenler sanırım bayağı sevinecek gibi gözüküyor. Bence güzel bir yarış oldu. Bayağı heyecanlıydı. Bayağı taklalar attı araçlarımız ama ona rağmen kapışmalı yarışlarımız oldu. Bazı araçlarımız çok çabuk pes etti ama güzel yarışlar oldu. Bayağı eğlendik umarım arkadaşlar. Ve videomuz da burada sona erdi. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.